Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dilim çikolata nasıl yapılır? Evde dilim çikolata tarifi vereceğiz. Yani dilim çikolata diyorum çünkü gerçekten her ısırışta buram buram çikolata tadı alacaksınız ve içerisinde evde bulunan malzemelerden başka bir şey yok. Kıvama bakar mısınız? Tenceremize ilk önce 1 su bardağı mısır nişastası, 4 yemek kaşığına eşit geldi tepeleme olarak. 1 yemek kaşığı un, 1 su bardağı toz şeker ve bir dolu yemek kaşığı da kakao koyuyoruz. Bunları kuru halde bir kere karıştıralım. Bu işlemi neden yapıyoruz? Ocaktayken işimiz daha kolay olacak. Topaklanma olmayacak en azından. Kuru malzemeler güzel karıştığı için topaklanma yaşamayacağız. Şimdi yavaş yavaş unumuzu, sütümüzü, 1 litre sütümüz var burada. Yavaş yavaş sütümüzü ilave edeceğiz ve ocağa alacağız. Kaynadıktan 2-3 dakika sonra ocaktan alıp size göstereceğim hemen. Tenceremizi ocaktan aldım. Sizlere de yakından göstererek kıvamını. Bu şekilde olacak kıvam arkadaşlar. 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 su bardağı damla çikolatayı ekliyorum ve yavaş yavaş karıştırarak bütün hepsinin birbirine güzelce eşit bir şekilde karışmasını sağlıyorum. Güzelce karıştı. Şimdi ıslatmış olduğum kalıbıma dökebilirim. İstediğiniz kalıpta yapabilirsiniz. Ben böyle bu şekilde bir kalıp tercih ettim. Böyle içerisine bütün kremamı koydum. Spatula ile düzleyeceğim. Kıvamı şimdiden nefis görünüyor.
Oda ısısına geldikten sonra üzerini streç filmle kaplayıp buzdolabında bir gece dinlendireceğim. Üzeri streç filmli olarak bir gece buzdolabında beklettim. Şimdi hafifçe yanlardan hava aldıracağım önce. Rahatça ters döndürebilmek için. Tabağı ters çevirelim. Ve hep beraber göreceğiz şimdi nasıl olduğunu. Gayet güzel görünüyor. Bu şekilde bile o kadar güzel ki süsünü bozmak ve boğmak istemiyorum. Sadece orta kısmına çok az fındık serpeceğim ve dilimleyeceğim. Dilimlenmiş halinde hep beraber görelim. Oldukça lezzetli ve az malzemeli pratik bir tarif yaptık sizlerle. Ve dilim çikolatamızın iç görüntüsüyle baş başa bırakacağım sizleri. Böyle bir iç görüntüsü var ve harika görünüyor. Yakından görüntüsünü de göstereyim sizlere. Tariflerimi beğendiyseniz beğeni butonuna basıp yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Her gün yepyeni tariflerle görüşmek üzere.